Bugünlerde eğer basında çıkan haberler doğruysa tabii temkinli yaklaşmak zorundayız. Sayın Barzani'nin ben PKK ile anlaşacak şekilde ve onlarla birlikte aynı masaya oturup beraber politika bir terör örgütüyle Sayın Barzani'nin, bakın sayın diyorum çünkü bir Birleşmiş Milletler tarafından tanınan bir merkezi bir federe devletin başıdır Barzani ailesi. Şimdi Sayın Barzani'nin PKK ile aynı masaya oturduğuna inanmak istemiyorum. Basında son günlerde çıkan haberlerin özerk işte.
Federe değil, özerk bir de. Yani devlet de değil, özerk bir yönetimin oradaki.
Özerk ama nihayetinde kendi işlerinde bağımsızdı.
Evet.
Ondan da oluyordu az kalsın. Hatta olmak üzere neredeyse. Tekrar bir hata edip PKK ile PYD ile falan aynı masada birlikte hareket etme gibi bir
Anlaşma oldu deniliyor.
yani büyük bir hata yapmış olur Sayın Barzani ve kendisini üzülerek söylüyorum, PYD'nin PKK'nın konumuna çekmiş olur. Şimdi Türkiye artık yani 15 Temmuz'dan önceki Türkiye değil. Yani öyle PYD, Kobani'de
Bunu yaptıysa PKK ile eşdeğerdir diyorsunuz.
eğer Sayın Barzani, halen Sayın diyeceğim kendisine çünkü öyle olduğunu bu özerk devletin başı olan bir aile olarak kabul ediyorum. Türkiye ile de dostane ilişkiler olduğuna inanıyorum. Çünkü o buraya geldiğinde Yeşilköy'de havaalanına onların özerk bayrağı bile dikiliyordu. Eğer kalkıp PKK ile veya PYD ile aynı masada oturup hele bir de Türkiye'ye karşı politikalar üretmeye başlarlarsa bu maalesef Irak'taki özerk yönetimin, Kürt özerk yönetiminin kendisini PKK ve PYD ile ve PJAK'la aynı derekeye, derece demiyorum, derekeye düşürmesi demektir.
Türkiye'de bunun hesabını sorarlar.
Türkiye de buna izin vermez, İran da buna izin vermez.
Bir araya gitmemiz gerekiyor ama.